Değerli Buldanlar, Buldan'ımızın, Buldanların çok değer verdiği, sevdiği kaymakamımız ve sayın eşleri bu güzel İstanbul sabahında insanların ne kadar birbirini özlediğini görüyoruz. Bu güzel toplantıya, kahvaltıya teşrif ettiler. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Başkanımız Buldan aşığı, çok değerli hemşerimiz Fehmi Erensoy'la beraber gelirken gözlerim yaşardı daha kapıdan itibaren büyük bir kalabalık topluluğu. Benim bir ricam var yalnız sizlerden. Birazcık sohbete ara verirseniz sizler için güzel şeyler söylemek istiyorum. Beraberce konuşalım. Ne demiş? Gönül ne kahve ister, ne kahvehane. Gönül dost ister, hemşeri ister, kahvaltı bahane. Burada beş yüzü geçmiş bir hakiki Buldan'ı sevenler topluluğu, nefis bir tablo bence.
beş yüzü geçmiştir, doğrudur.
Bizleri, bizim gibi eski Buldanlıları çok mutlu ediyor. İzmir'den özel geldim. Hep sevdiğim kardeşlerim burada bu toplantıyı organize ettiler. Ayrıca kutluyorum kendilerini. Bazı ayrılıklar olduğunu biliyoruz, takip de ediyoruz İstanbul'da. Bunları zamanla çözeceğiz. Herkes iyi niyetli.